Yazar Ekrem Demirli'nin Cuma Yazıları. Ta H. Taha Suresi bir. Surelerin başlarındaki harflere odaklanmak, Sufilerin Kur'an-ı Kerim yolculuğunda kayda değer bir yer tutar. Tasavvufun sırrı bir iş görünmesiyle harflere gösterilen ilgi arasında bağ olduğu bellidir. Bu nedenle hurufilik, yani harflerin anlamları üzerine kurulu yorumlar onlarla ilişkilendirilmiştir. Birçok sufi harfleri bilmek, onlara özel bir ilgi göstermek özelliğiyle anılmıştır. Bunun bir nedeni tasavvufun sırrilikle ilişkisi olabilir dedik. Lakin daha önemli nedeni ise harfin metindeki yeriyle ilişkilidir. Harf metnin kurucu unsurudur. Metinde biz anlam bütünlüğüne dikkat kesilsek bile neticede harf yapı taşı gibi hatırlanmaya ihtiyaç duyar. Bu itibarla harf evrenin yapı taşı kabul edilen unsurların özelliklerini taşır. Bu durumda harf bir yapı taşı gibi evrenle metin, insanla varlık arasında anahtar rolü oynayarak mertebeler arasındaki irtibatları gösterir. En nihayetinde harfi insanın kendisi kabul edince harflere gösterilen ilginin gerçek sebebini fark ederiz. Hazreti Ali'nin radıyallahu anhuma'nın ben beynin altındaki noktayım demiş olması ona mahsus bir ayrıcalık değildir. Elif'i noktasız çizgi olarak düşünürsek her insan çizginin altında bulunan ve onu ikincileştiren nokta olacaktır. Bu durumda Tanrı Elif'se insan da B olacaktır. Taha harfleri için birçok yorum söylenmiştir. Bunların arasında nispeten makul ve takip edilebilir olan bir yorumdan hareketle Hazreti Peygamber'in tebliğci olmasıyla yetkinliği arasındaki ilişkiye bakacağız. Bu yoruma göre Taha iki mastardan türetilmiş iki isme işaret eder. Ta, taharet mastarının ismi olan tahir yani temiz olan demekken ha ise hidayet yani hadi ismine işaret eder. Her ikisi birden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çeşitli yönlerini gösteren isimlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öncelikle temiz, tahir iken bunun sebebi ise onun hidayet için seçilmiş olmasıdır. Başka bir yaklaşımla ise peygamberin temiz olmasını, onun rehber olmasının nedeni de sayabiliriz. Ne yönden bakarsak bakalım, rehberlikle temizlik arasında itmam ve telazüm ilişkisi olacağı aşikardır. Zihinsel ve ahlaki bir yetkinlik olarak taharet. Taharet, dinin İslamlara talim ve tedris ettiği temel ilkelerdendir. En azından kelime özel anlamında dindarlığın ta kendisi olarak kabul edilebilir. Bu itibarla din çok yönlü bir temizlik demekken, dindarlığa aykırı şeylerse insanı her bakımdan kirleten necis şeylerdir. Bir hadis-i şerifte temizlik imandandır denilir. İmam-ı Gazali, Müslüman toplumda anlam kaybına uğrayan kavramların başında taharet yani temizliğin geldiğini söyler. Onun kastettiği şey temizliğin zihinsel ve ahlaki anlamından bedensel temizliğe doğru daralmış olmasıdır.
Gazali ilk nesil Müslümanlar için temizliğin ahlak ve dindarlık anlamına geldiğini belirterek kavramdaki daralmaya dikkatimizi çeker. Vaka temizliği insanı zihnen, ahlaken ve ruhen kirleten sosyal ve psikolojik koşulların etkisinden arınma süreci olarak yorumlamak, dinin ruhunu anlamayı bize yaklaştırır. Kur'an-ı Kerim'de müşrikler necistir denilir. O zaman kirlerin başında şirk ve inkar kiri gelmiş olmalıdır. Dindarlık öncelikle insanı şirk, yani Allah'a ortak koşmak kirinden temizlerken, ikinci olarak da şirkin ahlaki hayattaki karşılığı demek olan ikiyüzlülük, yalancılık, kibir ve kendini beğendirme arzusu gibi kirlerden temizlemeye amaçlar. Bu durumda ihlas, temizlik ameliyesinin zirvesiyken şirk ve onun türevleri ise kirlenmedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mümin necis olmaz derken iman, dindarlıkla temizlik arasında zaruri ilişkiye dikkatimizi çeker. Bu yaklaşımla birlikte bütün günahlar insanı kirleten ve onu doğru düşünmekten alıkoyan zihinsel ve ahlaki engeller olarak kabul edilir. Hadis-i şeriflerde günahların insan kalbinde bıraktığı izlerden söz edilir. Bu izler çoğalınca kalbin yüzeyi büsbütün kararır, kirlenir ve idrak edemez hale gelir. İkinci kelime ise hidayet kökünden gelen Hadi ismine işaret eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin görevi vahyi tebliğ etmek, yani tertemiz bir idrakle telakki ettiği vahyi yine kirletmeden insanlara ulaştırmaktır. Hazreti Peygamber'in ümmiliği vahyi kirletmeyecek idrake işaret eder. Bu itibarla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hadi veya Mehdi gibi hidayet eden anlamındaki isimlerle isimlendirilmiştir. Bununla beraber herhangi bir ilahi ismin insana verilmiş olmasıyla onun Tanrı'nın ismi olması ayrı düzlemde anlam kazanır. İnsana verilen isim insanın aciziyle malul kalırken Tanrı'da isim kudretle anlam kazanır. Bu nedenle peygamberin tebliği hidayetle neticelenmeyebilir. Peygamber için hadi olmak, rehberlik etmek, kirlenmemiş bilgi getirmekle sınırlıyken insanı hidayete ulaştıracak olan Tanrı'dır. Peygamberler tarihi, hidayetin sınırını gösteren örneklerle doludur. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'in bir oğlu ötekini öldürmüş, Adem'in rehberliği buna engel olamamıştır. Hazreti Nuh'un oğlu iman etmemiş, tebliğ hidayeti getirmemişti. Hazreti İbrahim'in babası iman etmedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talip ise benzer bir hadise yaşamıştır. Rivayete göre Hazreti Ali Hazreti Peygamber'e gelmiş, amcan müşrik olarak vefat etti demiş. Hazreti Peygamber de git onu defnet, kimseyle onun hakkında konuşma demiştir. Demek ki tebliğ bir görevken hidayet Allah'ın işidir. Tevfik Allah'tandır, bu demektir.